Cezene Burak ismiyle tanınan Burak Özdemir, 1994'te İstanbul'da dünyaya geldi. Babası İsmail Özdemir, İstanbul'da köklü bir tekstil şirketi olan Cinzano'nun sahibiydi. Cinzano isminin Cezene olarak kısaltılması, ilerleyen zamanlarda Cezene Burak markasını doğuracaktı. 13 yaşına geldiğinde okul çıkışlarında babasının yanında çalışmaya başlamıştı. Ancak 17 yaşındayken babasıyla arası açıldı. Babasının kendi işini kendin yap sözü üzerine iş yerinden ayrılıp başka bir tekstil firmasında iş buldu ve iş yerinin pansiyonunda kalmaya başladı. Burak, el arabasıyla tekstil ürünleri taşıyıp hamallık yapıyordu. Bir akrabası babasının Aksaray'da Hatay Medeniyetler Sofrası adında bir restoran açtığını ve aralarındaki kırgınlığı bitirmesi gerektiğini söyledi. Ve babasının yanına tekrar giderek garsonluk, kasiyerlik ve mutfak dahil birçok alanda çalıştı. 2017'de sosyal medyada yemek yaparken gülümseyerek çektiği videolar onu kısa sürede dünya çapında bir fenomen haline getirdi. Mekana dünyanın dört bir yanından ziyaretçiler akın etti. Restoranın adı Cezene Burak olarak değiştirildi. Ancak Burak maaşlı bir çalışan olarak çalışmaya devam etti. 2023'te babası Burak'ın haberi olmadan Cezene Burak markasının tüm haklarını yabancı yatırımcılara sattı. Burak, yediği bu büyük darbeden sonra yoluna tek başına devam ederek Vadi İstanbul'da Şef Burak ismiyle yeni bir mekan açtı. Dünya çapındaki ününden dolayı tekrardan eski haline döndü ve şubeler açarak hızla büyümeye devam etti. Peki sizin düşünceleriniz nedir? Bu tarz başarı hikayelerinin devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.